Nazife Hanım merhaba.
Merhabalar.
Bu hafta yine çok ilgi gören bir konuyla izleyicilerimizin karşısındayız.
Evet.
O da şu. Kadınlar evlendikten sonra eşlerinin soy ismini aldıklarında kendi yaşamlarında nasıl farklılıklar yaşarlar?
Evet. Şimdi bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Biz içine doğmuş olduğumuz biyolojik aileden aldığımız isim ve soy ismin tesirlerini yaşamımız boyunca görmeye, etkisi altında kalmaya gerçekten devam ediyoruz. Ve bu yaşam döngümüzde ismimizin ve soy ismimizin üzerimizdeki etkisi hem bizim potansiyelimizi, hem bizim yeteneklerimizi, hem frekans bandımızı yansıtmakla mükellef olduğumuz o enerjiyi, sinerjiyi bize veriyor. O yüzden isim ve soy isim çok kıymetlidir ve içine doğmuş olduğumuz biyolojik aileden aldığımız ismin ve soy ismin tesiri ömrümüzün sonuna kadar her birimizin üzerinde etkilidir. Hangi biçimde etkilidir? Şimdi buradan biz aslında karmalarımızı görüyoruz, işte yeteneklerimizi görüyoruz. Bu yaşamın içerisindeki zorlanacağımız alanları belki de görüyoruz. Aslında ama buraya şöyle tırnak içinde açmak istiyorum. Zorlanmaktan kastım şu değil. Hani ben burayı aşamam, çözemem gibi değil ama her birimizin yaşam yolculuğunda önümüze gelecek olan bir takım konu başlıkları ile ilgili sınavlar önümüze atıyor sistem, değil mi? Bu sınavlar önümüze atıyor. Dolayısıyla ismimizden ve soy ismimizden getirdiğimiz tesir bizi bu anlamda pozitif anlamda, ciddi anlamda desteklediği alanlar oluyor. Evet, bizim bir takım yolculuğumuzda atlamamız gereken engelleri verdiği alanlar oluyor. Bunlar zaten bizim özümüz ve hakikatimiz olduğu için o atlamamız gereken engellerle ilgili de bir takım zaten donanımlarla, yeteneklerle gelmiş oluyoruz. O yüzden burada bir sıkıntı yok. Fakat şurada bir değişim ve dönüşüm oluyor. Şimdi biz kadınlar evlendikten sonra eşimizin soy ismini alıyoruz. Eşimizin soy ismini aldığımızda bu da bir tesadüf değil tabii ki. Bu birleşme söz konusu olduğu vakit biz eşimizin soy ve zürriyetindeki 7 kuşak ailenin o aktarımı ile de dolanıyoruz. Bu birincisi. İkincisi, kızlık soy ismimizi bırakıp evlilik soy ismimizi aldığımız vakit burada enerjisel bir döngü, bir evrilme, bir değişime maruz kalıyoruz. Şimdi bazı değişimler öyle destekleyicidir ki biraz önce anlattığım sizin doğum liyakatınızda olan, sizi hatta zaman zaman tasarıma göre çok zorlayacak olan etkileri hafifletmektedir ve bu evlilikler mesela çok daha istikrarlı, çok daha böyle büyük sıkıntılı süreçlerden geçilmeyen evliliğin ve bu o ailenin devam edebilmesiyle ilgili pozitif adımların atıldığı yapılandırıcı aileleri gözlemleriz. Ama bazı tesirler var ki arkadaşlar, işte burada mesela kişinin kişisel aslında şeyinde yok. Tasarımında bununla ilgili ciddi bir döngü ve süreç yok. Ya da var ise bile bu çok daha hafif atlatılabilir bir durum iken ne oluyor? Bir evleniyor, kızlık soy ismini bırakıyor. Bir bakıyor ki o güne kadar aslında eşiyle, partneriyle birçok anlamda ortak zevkleri var, işte bir empatileri var, birbirleriyle ilgili tensel temaslarında bir sıkıntı yok. Yani birçok anlamda gayet iyi giden bir ilişki evlendikten sonra işte aradan geçen 3-5 ay, işte zaman zaman bu 3-5 seneye kadar uzayabiliyor. Bir bakmışlar ki hiç içinden çıkılmayacak bir hale gelmiş. İşte burada ne değişti arkadaşlar? Şimdi mutlak iki kişinin ortak sinerjisi nedir ve ortak sinastrideki harita neyi veriyor? Mutlak bu önemli. Ama buraya gelene kadar çok daha önemli bir şey var ki kadının üzerinde ciddi bir değişikliğe sebebiyet veriyor. Bu destekleyici bir unsur değilse aslında buradaki sınav ailenin tamamına yansımış oluyor. O yüzden bu çok önemli bir konudur. Bir bakıyorsunuz mesela şöyle örnekler görüyorum. İşte aile, yani bayan eşinin ailesiyle, işte kayınvalidesiyle, görümcesiyle, işte ya da ailesinin, eşinin ailesinin içerisindeki kadın figürlerle gayet arası iyiyken, evlilik öncesi sohbetleri, muhabbetleri çok iyi, süreç çok güzel gitmiş. Bir evleniyorlar, ondan sonra ters düz oluyor. Yani bütün ilişkileri sarsılıyor, ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor, enerjisel bir itilim yaşanabiliyor. Hatta şunu duyuyorum, ya ortada bir şey yok ama görüşmek istemiyorum eşimin ailesiyle. Yani bugüne kadar hiçbir problem yaşamadım, aslında çok da seviyordum, ne oldu evlendikten sonra anlamadım diyen o kadar çok danışanım oluyor ki arkadaşlar. İşte burada bir takım harf kayıpları ciddi anlamda bu alanı tetikliyor. Bazılarında eş ile ilgili direkt eşle birbirini yeme, yani eşle o güne kadar çok uyumlu bir halde gidilirken bir anda çok farklı pencerelerden bakan iki çifti gözlemliyoruz. Ya da zaman zaman eşle ilgili ciddi bir sıkıntı yok. Kayınvalide ve işte görümce vesaire, yani ailenin, eşinin ailesinin içerisindeki eril figürlerle ilgili bir sıkıntı yok. Ama ne oldu? Baba ile ilgili, yani eşinin ailesindeki eril figürlerle ilgili ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Ya da evleniyor kişi, öyle bir kayıp söz konusu oluyor ki kadın durmadan hastalanabiliyor. O güne kadar sağlıklı, hiçbir problemi olmayan bir kadın bir bakıyorsun hastaneden çıkmıyor. Arka arkasına çıkan bir takım sağlık sorunları. Ya da başka bir örnekte Ruhsal sağlığı çok yerinde, o güne kadar gayet normal bir süreç yaşamış yaşamında ama yine buradaki kayıplar ve o enerjisel evrilme var ya, onu destekleyen bir unsur da gerçekleşmemiş ve mutlak da haritasında bununla ilgili bir tesir var ama daha minimal olan bu tesir bu evrilmeden sonra öyle bir şiddetle buradan sınav getiriyor ki kişi ruhsal dengesini kaçırabiliyor arkadaşlar. Yani ruhsal dengeyle ilgili ciddi sarsıntılar yaşayabiliyor. O yüzden bu konu çok önemli bir konudur. Her zaman tavsiye ettiğim şöyle bir şey var ki mutlaka yani yeni bir evlilik sürecinin içine giriyorsanız, işte nişanlısınız, evlenmeyi planlıyorsunuz, mutlaka bununla ilgili bir profesyonelden danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Hatta ben her zaman şunu tavsiye ediyorum. Temel numeroloji eğitimlerim var benim. Çok böyle minimalist 6 haftalık çok daha kısa vadede hem döngülerinize bakabileceğiniz, işte hem içinde bulunduğunuz süreci, hem kariyeriniz, hem ilişkiniz, hem de bu söylediğim konu ve bunun dışındaki birçok alanda kullanabileceğiniz temel düzeyde bir eğitim alabilirsiniz. Dolayısıyla ama mutlaka ister eğitim almayı tercih edin, ister bir danışmanlık almayı tercih edin arkadaşlar. Bu konu çok önemli. Şöyle bir kendinizi gözlemleyin evli olan bayanlar. Şunu çok söylüyorsunuzdur. Mesela evlenmeden önce ben çok hareket halindeydim, çok geziyordum, eğleniyordum, arkadaşlarıma yemeğe çıkıyordum, durduğum yerde duramazdım. Ama bir evlendim, işte enerjim mi değişti, ne oldu <laughs> bilmiyorum. İşte evden çıkmak istemiyorum, devamlı evin işi, düzeni, temizlik, yemek ya da bu kariyerle ilgili bir şey olabilir. Bugüne kadar ben kariyerimi bir dengede götürüyordum. Her şey çok yolundaydı, çok başarılıydım. Ama bir evlendim, kariyerimle ilgili bir türlü dikiş tutturamadım. Yani bir yere giriyorum, olmuyor, çıkıyorum ya da giriyorum, hakkımı alamıyorum ya da giriyorum, burada ilişkileriyle ilgili sınanıyorum gibi örnekler yaşamış olabilirsiniz. Bu çoğaltılabilir. Şöyle bir gözlemleyin arkadaşlar. Evlendiniz, evlendikten sonraki süreçte enerjiniz hangi yöne doğru evrildi? Şunu söyleyenleriniz de olabilir. Ben evlenmeden önce daha karamsar, daha depresif ya da iş yaşamında daha zorlayıcı tesirlerle karşı karşıya kalırken şimdiki dönemde evlendikten sonra burada bir bereketlendim. Burada bir işim daha kolaylıkla ilerlemeye başladı. Ruhsal dengem çok daha iyi. Bakın, bunlar da destekleyici unsurlardır. Mutlak buradaki soy isim ve o eşinizin ailesindeki o soy ve zürriyet enerjisi size bu anlamda destekleyici unsurlar mutlaka yaşatmıştır. Onun için şöyle bir gözlemlemenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Çünkü bu gerçekten yaşamımız boyunca bizi, yani evliliğimizi devam ettirdiğimiz sürece buradaki eğer köstekleyen bir enerji varsa bu durmuyor arkadaşlar. Şiddetlenerek büyüyor gerçekten.
Ne zaman tesir eder? Bununla ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi biz evlendik. Özümüzde, hakikatimizdeki olan enerji bu değişime bir anda ayak uydurmuyor. Zaten enerji böyle küt diye bir geçiş yapmaz. Yani ağır ağır, ağır ağır. Şimdi soy isim evliliklerde genelde çok ciddi, spesifik konular ile ilgili kayıplar oldu ise yani çok kısa sürede 5-6 aylık süreçte kendini gösteren tesirleri yaşamaya başlarsınız. Ama sizin haritanızdaki çok tetik noktalarına basmadıysa konu, daha böyle siz bu anlamda güçlü ve dayanıklıysanız ne yapıyor? Bir 3-4 yıl içerisinde arkadaşlar enerjiniz sizin eşinizden aldığınız soy isminin tesirlerini en maksimum seviyede yaşayacağınız evreye geliyorsunuz bir 3-4 senede. Ve şunu diyorsunuz. Ya 3-4 seneki önceki hayatımla şimdiki hayatımın arasında çok fark var. İşte bu noktada bu biraz önce söylediğim gözlemi yaptığınızda buradaki etki ve tesir sizi nasıl yapılandırdı ya da sizi nasıl zorladı noktasında bir gözlem yapın. Ve bu gözleminiz akabinde eğer burası sizi zorluyorsa mutlaka ya bir danışmanlık alın. Şöyle hatta yapabilirsiniz. Sadece soy isim değişikliği ile ilgili bir danışmanlık alabilirsiniz. Bunu çok da minimal bir rakam olarak tutacağım ben talepleriniz olursa eğer. Ya da sadece ben bu konuyla ilgili değil, farklı konularla ilgili de bir farkındalık katmak istiyorum kendime derseniz de temel numeroloji eğitimlerime katılırsanız bu anlamda daha geniş bir pencereden daha ciddi bir bilgi seviyesine ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz Nazife Hanım.
Ben teşekkür ederim.